Dicle'de Atletizm Geliştirme Koşusu. Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanlığı'nın, iki bin yirmi bir faaliyet programında yer alan Atletizm Geliştirme Projesi kapsamında, Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde bölgesel kros yarışmaları düzenlendi. Dicle'de gerçekleşen ve program kapsamında yer alan Kros Yıldızlar Gençler kategorisi müsabakalarına çeşitli yaş grubunda olan birçok öğrenci katıldı. Öğrenciler, dereceye girmek için birbirleriyle yarıştı. Yaklaşık elli öğrencinin katıldığı maraton, Dicle üç Yol mevki civarında tamamlandı. Yarışmada dereceye giren öğrenciler bir sonraki aşamada Dicle'yi Diyarbakır merkezde yapılacak olan yarışmada temsil edecek. Etkinlikle ilgili açıklamalarda bulunan Dicle İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Yücel Mavidemir, yarışmada dereceye giren öğrencilerimiz, ileri aşamada ilçemizi Diyarbakır'da temsil edecekler. Öğrencilerimize başarılar diliyorum, Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü olarak gençlerimizin her zaman yanındayız, dedi.